Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Tokat ili Erbaa ilçesinde Benli köyünü ziyaret ettik. Muhtarımız Faruk Bayraktar ile röportaj yapacağız. Muhtarın birinci dönem seçilen genç ve dinamik muhtarlardan. Genelde hep muhtarlar belli bir elli yaşın üzerinde olduğu için dedik iyi, iyi ki ne bir genç muhtar denk geldik dedik, değil mi efendim?
Evet efendim.
Evet. Karşınızda seçimlerde aday çıktı muhtarım.
Çıktı.
Kaç aday vardı efendim?
Eski muhtar vardı.
Eski muhtar vardı.
Hmm, aday.
Kaç oy farkla e, seçildiniz?
Ee, yüzde tabii yüzde seksenini aldık oyun. Yüzde seksenini aldık.
Yüzde seksenini aldın. O zaman hizmet mi yapmadı eski muhtarımız?
Hizmet yaptı.
Çok çok oy kay yani kaybetti.
Hizmet yapmadı değil. Bilmiyorum neden olduysa işte ben onun karşısında konmuştum iki bin dokuzda.
Evet.
Ee, beni yedi oyla geçti o.
Kaybetmiştin. Geçmişti.
Tekrar e, şey yapınca, aday olunca bu sefer yüzde seksenini biz aldık.
Aday oldun. Evet. Çok oldu değil mi efendim?
Çok oldu. Çok çok oldu.
Evet sayın izleyiciler, işte görüyorsunuz. Mücadeleyi bırakmayacağız. Yani bu demokrasinin bir gereği. iki bin dokuzda aday olmuş. E, kaybetmiş yedi oyla ama iki bin on dörtte çok büyük bir farkla ne yapmış? Muhtar seçilmiş.
Ben aslında bıraktım. Son bir haftaya kalayarak olmadım ben ama millet çok zorlayınca dayanamadım bu sefer de kondu bir hafta kala.
İlla o dedi değil mi efendim? E tabi bu sizin şimdi yani artık ikili ilişkilerinizden, köydeki halk ile diyaloglarınızdan kaynaklanan, yardımlaşmanızdan, dayanışmanızdan kaynaklanan nedenlerden bu kadar çok büyük fark atmışsınız. Evet muhtarım, biz genelde köylere hangi hizmetler yapılmış, hangi yapılması gereken hizmetler var, halk sizden hangi hizmetlerin yapılmasını istiyor, onları size soruyoruz efendim.
Şimdi biz devletimizden tabii ki hizmet konusunda çok memnunuz. Gerçekten istenilen her şeyi yapmaya çalışıyor, en iyisini yapmaya çalışıyor.
Evet.
Mesela bizim e, sene bin dokuz yüz doksan dörtte içme sularımız geldi ve her yazın bir iki ay susuzluğu çekiyorduk biz.
Evet. Evet.
Ve bunu e, yapmaya çalıştım ben en son. E, geçen sene sondaj vurduk. Başka şekilde yapma şansımız yoktu yani.
Evet.
Sondajdan başka. Çareyi onda bulduk ve Allah'a çok şükür kurtulduk su işinden.
Çok şükür. Kaç metreden su çıktı efendim?
seksen altı metreden çıktı.
seksen altı metreden, evet.
seksen altı metreden çıktı. Ve dört, her şey yapıldı tabii.
E, tahlil falan yapıldı. İç, e, güzel, içile, içilebilir, sağlıklı bir su çıktı.
İçildi tabii.
Evet.
Evet.
Yani bu zamana kadar köyümüz su sorunu vardı. Doğru mu efendim?
Su sorunu bir iki ay, üç ay oluyordu yazın yani.
Evet. Ama bu sorunu işte kim çözdü sayın izleyiciler?
Bu sorunu çözdük.
Faruk Bayraktar muhtar seçti. Halk artık bunu ne yapmaz? Unutmaz, takdir eder inşallah diyoruz.
Unutmaz, inşallah unutmazlar.
Evet. Köy konağı muhtarlık odası var muhtarım.
Köy konağı muhtarlık odası şimdi geçen dönemki muhtar e, inşaat halinde gene yıkıp o yerine okul yaptılar. Eski okulumuzu köye verdiler.
Evet.
Tadilat yapmayı bekliyoruz şu anda.
Evet.
Düğünlerimizi falan orada yapıyoruz ama tadilat yapılırsa daha güzel olacak. Çünkü mutfağı, tuvaleti, Sandalyesi, masası falan bir organize değil şu anda.
Evet. Evet.
Onu yapacağız inşallah.
İnşallah. Ee, çocuk parkımız var mı efendim?
Çocuk parkımız var.
Var, çok güzel. Okulumuz açık mı efendim?
Açık efendim.
Kaç nüfusumuz var köyde? Ha, kaç hanemiz var?
Köyde yetmiş hanemiz var.
Bayağı varmış hane, evet.
Bunun on hanesi e, tek yaşayan yaşlı, altmış hanesi genç, yani güzel.
Evet, yaşlı insan vatandaşımız. Evet.
Bu Erbaa çevresinde bizim köyden fazla gençliği olan hane şey yoktu fazla.
Evet, o nedenle de biz bu köyün e, eksik olan hizmetlerin tamamlanmasını istiyoruz. İşte genç nüfus köyde olduğunu söylüyor sayın izleyiciler. Biz genç nüfusun mutlaka tarımda ve hayvancılıkta desteklenmesini istiyoruz.
Evet.
İşte Gıda Tarım Hayvancılık Bakanımız Faruk Çelik e, genç çiftçilere on sekiz kırk yaş aralığında otuz bin lira hibe verdi. Alan oldu mu, müracaat eden oldu mu efendim?
Alan olmadı. Müracaat ettik ama alamadık.
Kaç kişi müracaat etti efendim?
En az on kişi müracaat etti.
on kişi. Sayın Bakanım, bu, bu kanun, e, bu destek gerçekten hibe çok güzel.
Ama kimse alamadı.
Ancak birçok köyü ziyaret ettik. Alan vatandaşlarımız olmamış. Burada genç nüfus da var. Mutlaka biz her köyden en az beş vatandaşımıza bu hibenin verilmesini istiyoruz ki köyler boşalmasın. Doğru mu muhtarım?
Evet, doğrudur.
Evet. E, muhtarım yolunuz e, düzgün.
Yolumuz güzel.
E, grup yolu yalnız biraz.
Düzgün, evet.
E,
Grup yolu, he, grup yolu biraz şeyli ama bizim yolumuz güzel.
evet. Yolunuz güzel. E, halk sizden hangi hizmetlerin yapılmasını istiyor?
Halk şimdi bizden e, arazi sulama sistemi kurmamızı istiyor aşağıya bir yere.
Havuz var mı efendim? Yapıldı mı?
Havuz, iki tane havuzumuz var.
Sulama havuzu.
E, yukarıda var ama aşağı yapacağız inşallah. Kapalı sistemle araziye.
Kapalı sistem istiyor değil mi efendim?
Evet.
Evet.
Onun dilekçesini verdim işte.
Verdiniz.
İnşallah seneye onu da yapacağız Allah izin verirse.
İnşallah. Evet sayın izleyiciler, yani vatandaş artık ekonomik olarak rahatlamak istiyor. Bunun yolu nereden geçiyor? Sulu tarımdan geçiyor. Mutlaka biz işte genç dinamik muhtarlarımızın halkın da ekonomik olarak kalkınması için mücadele etmesini istiyoruz ki mü-, e, müracaat etmiş. İnşallah iki bin on yedi yılı yatırım programında bu hizmet de yapılır diyoruz köyümüze.
İnşallah.
Evet muhtarım, ee, başka hizmet istiyor mu efendim vatandaşımız?
E, vatandaş ister tabii. Elimizden geldiği kadar.
Genç nüfus var dediniz. Futbol, voleybol, basketbol sahası var mı efendim?
Yok.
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 Buraya bir tane biz e, mini futbol sahası da yapılmasını, halı saha diyoruz yani. Halı saha.
Aslında yerimiz var uygun.
Değil mi efendim?
Düzenlenmiş yerimiz var ama şey yok.
Evet. Bir halı saha yapılmasını istiyoruz. En fazla genç nüfusun olduğu Erbaa köyünde, işte Benli köyü sayın izleyiciler. Birkaç yerde de bu Benli köyü e, hatırımda var. Röportaj yaptım daha önceden sayın izleyiciler.
Evet.
Onu da belirteyim burada. Evet muhtarım, genç muhtarsınız. Muhtarlarımızın sosyal güvenlik primlerini devlet yatırıyor mu?
Yatırmıyor.
Yatırmıyor. Yatırmalı mı efendim?
Yatırmalı efendim.
Neden yatırmalı?
Yatırmalı çünkü muhtar hizmet ediyor. Devamlı o işine uğraşıyor.
Evet.
Yani başka işlere, işlerine bakamıyor.
Sadece maaşına olacak iş değil bu.
Evet, maaşla olacak iş değil sayın izleyiciler. İşte Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi muhtarların özlük haklarının iyileştirilmesi için kurulduğumuz günden bu zamana kadar mücadele ettik ve bunda da başarılı olduk. üç yıl gibi kısa sürede muhtarların üç yüz lira olan aylık ödenekleri bin üç yüz liraya böyle yükseldi. Muhtarların sosyal güvenlik primleri mutlaka devlet yatırmalı dedik. Sağ olsun e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan üç dört defa yüzde yüz artırdı. Efendim eski Başbakan Ahmet Davutoğlu asgari ücret sözü verdi, bir Kasım seçimlerinde yerine getirdi. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan muhtarlarımıza sahip çıktı. Ankara'da Beştepe'de on beş günde bir toplantı yapıyor. Katıldınız mı efendim?
Katılmadım efendim ee, ama katılacağım inşallah.
Katılmadınız. Evet, inşallah Sayın Cumhurbaşkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. İnşallah e, muhtarlarımızın sosyal güvenlik primlerinin de devlet tarafına yatıldığı günleri göreceğiz diyoruz. Ben iki bin on yediden çok ümitliyim. Bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanımıza çok güveniyorum. İnşallah bu konuda gündemden düşecek diyoruz. Muhtarlarımız ne yapacak? Rahatlayacak. Ancak biz nüfusu az olan köylerin de yüzün altına düşen nüfusu köyleri mutlak başka bir köye birleştirmesini de istiyoruz. Doğru mu efendim?
Efendim doğru.
Yüzün altında çok olan, yani yüz kişiye yüz kişi yok köylerde, elli kişi var, on kişi var, kırk kişi var. Devletimiz ona ne yapıyor? bin üç yüz lira veriyor.
otuz seçmenin altındakini düşecekler herhalde. otuz seçmenin altındaki köyleri düşecekler diye duydum ben.
Evet, bence bu yani e, yani seçmen olarak değerlendirmemek lazım. yüz nüfusun altına düşen köyler bence kapatılmalı. Yani en yakın köyle birleştirilmeli yani. Doğru mu efendim? Ben bunu düşünüyorum yani.
Bizim buralarda çok mesela.
Bu, bu yani yazık yani şimdi otuz kişi yaşamıyor. Devlet bin üç yüz lira maaş veriyor sayın izleyiciler. Bir bakıyorum ki köylerde birbirine birleşik. Arada hiç mesafe yok. Doğru mu efendim? Evet. Evet muhtarım. Başka e, eklemek istediğiniz bir konu var mı? Buradan mesela bu köyden, bu bir de e, Horzum'dan geldiniz dedi. Doğru mu efendim?
Horasan'dan.
Horasan'dan geldiniz değil mi efendim?
Horasan'dan geldik.
Horasan'dan. Kaç yıllarda gelmişsiniz?
Başımızda yıllarını tam olarak bilemiyorum şimdi de.
Tam bilmiyorsunuz.
E, göçmen, göçmen sayılmayız aslında biz.
Göçmeniz zan, doğru mu efendim? Göçmen değil misiniz?
Tabii sayılmayız göçmen.
Evet.
Biz yerliyiz. Başımızda bir evliya gelmiş mübarek.
Evet.
E,
İsmi efendim?
şey, Kesen Baba.
Kesen Baba.
Kesen Baba Canbolat'ta şu anda yatıyor.
Var değil mi orada türbesi var.
Demiş ki bu köyün nesli bir hanede kalsa her sene kurbanımı istiyorum demiş.
Keseceksiniz. Evet. Kes.
Her sene biz Haziran Haziran aylarında, Haziran'ın on beşi otuzu arasında köyce komple gidiyoruz.
Hangi ayda kesersiniz efendim? Önümüzdeki sene. Evet. Evet. O zaman e,
sekiz on tane kurbanımızı alıp kesip yiyoruz orada.
o zaman e, bize on on beş gün önce bilgi vermenizi istiyoruz.
Kurbanımızı yiyoruz.
Onu da kayıt altına alacağız.
He.
Hem Horasan e, Kesen Baba mıydı?
Kesen Baba.
Kesen Baba'yı da biz ne yapalım? Tüm dünyaya duyuralım. E, Horasan'dan gelen vatandaşlarımız da ne yapsın?
İyi olur.
Bunu izlesinler.
Evet.
Dünyanın neresinde yaşıyorsa yaşasın. Muhtarımın oğlu mu efendim?
En küçük. Koy oğlum sofrayı.
En küçük. Gel bakalım yeğenim, yanıma gel. Bir, elinde dursun.
<laughs>
Gel yanıma. İsmin ne? Teşekkür ederim. Mustafa. Kaça gidiyorsun Mustafa?
Lise son.
Lise sona gidiyorsun. Evet, bu sene çok önemli imtihana gireceksin. Ne olmayı düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyor musun? Mühendis, avukat, doktor. Hiçbir şey koymadın kafana. Hedefimiz olacak. Hedefimiz olmazsa hedefe ulaşamayız.
Hedefi yok abi. Hedefi inşaatçı bunun.
İnşaatçı mı? İnşaat mühendisi olsun. Güzel. Değil mi efendim?
Hmm.
Evet. Ee, evet sayın izleyiciler, işte görüyorsunuz genç nüfus var. Muhtarın oğlu da genç, en küçük Mustafa.
Mustafa
Biz buraya bir halı saha, mini futbol sahası yapılmasını yetkililerden istiyoruz.
istiyoruz efendim.
Muhtarın bir oğluyla daha tanıştık. Ee, genç nüfus var burada söylediği gibi. Ee, bu konuda da birçok il özel idaresinin halı saha, futbol sahası yaptığını gördük. Aksaray'da, e, Niğde'de birçok e, köylerin sürekli devam eden yerlerde bu hizmetler yapılıyor. Burada da yapılmasını istiyoruz ki çok güzel bir Tokat e, vali valimiz var. E, Cevdet e, ismini, soy ismini Can Beyefendi'ye de e, buradan sesimizi duyurmak istiyoruz. E, dün önce, önceki günde muhtarlarımıza toplantı yaptı. iki bin on yedi yılında parke taşsız, asfaltsız yol kalmayacak şeklinde ifadelerini okuduk internette. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Çünkü hizmet kime yapılıyor?
Evet, vatandaşlar yapıyor abi.
Vatandaşa yapılıyor, topluma yapıyor sayın izleyiciler. İşte Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi köylere yapılan ve yapılması gereken hizmetlerle ilgili bugün de Tokat Erbaa ilçesi Benli Köyü muhtarımız Faruk Bayraktar ile röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
İnşallah eksik kalan hizmetler tamamlanır diyoruz. Kapalı damlama sulama sistemi en önemli halkımızın isteği, onu da duyurmak istiyoruz.